Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Naz. Yeni bir Metin iki videosuyla hepinize selamlar. Ee, bildiğiniz gibi Alesta server'ından devam ediyorum ve buradaki etkinliklerin hiçbirisini kaçırmamaya özen gösteriyorum. En son Hazine Avı etkinliği gelmişti. Bu etkinliği yaptım. En büyük yapma sebebim hızlandırıcı biyolog görevlerini hızlı bir şekilde bitirmek içindi. Çünkü hızlandırıcıların tanesi kırk beş hep ve ben bunları resmen bedavaya getirmiş oldum ve biyologlarımı hızlı bir şekilde ilerlettim. Neler yaptım onları sizlerle paylaşacağım. Hızlı bir şekilde zaten siz okuyun diye geçiyorum. Saldırı markaları, hızlandırıcılar, arttırma, değiştirme, pet kitabı sandıkları çok karlı bir etkinlik oldu. Ve ben neler yaptım onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi gümüş ve altın sandıklardan e, tabii onların piyasası çok fazla arttı. E, bir bilet yapıyoruz ve bu bilet sayesinde hazine bileti. Bu biletle e, goblin görevi yapmaya gidiyoruz. Onu da size kısa bir şekilde zaten neler yaptığımı göstereceğim ve ben şu an dokuz yüz doksan dokuz goblin olduğum için e, bunu yapamıyorum. İlerleyelim. Şimdi arkadaşlar bir önceki Yutnori etkinliğimizde iki yüz elli üç yüz on civarında sandık kasmıştık. Altınları zaten sattık. Şu an diğer elimizde duruyor. Şimdi bu etkinlikte de ne kadar kar ettiğimizi sizlerle paylaşacağım. Bakın şöyle geçit biletleri, işte atıyorum antikalar vesaire, pet kitabı sandıkları, lezzetli lokma, hızlandırıcı biyolog görevi benim en hassas noktam buydu. Diğerleri zaten benim yanıma kar, kardı, kar kaldı. Arttırmalar ve efsun değiştirmeler derken güzel bir etkinlik oldu şahsıma, öyle söyleyeyim. Ee, bakalım ben neler kasmışım sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi bu event'e es geçmek istemedim arkadaşlar. Sizlerle beraber dokuz yüz doksan dokuz doblonum varken bir tur atmak istedim. Kordrokonis Soylu çıktı ilkinden. Şöyle geçelim. Mor iksir çıktı. Kaç tur böyle oynadım bilmiyorum. Lezzetli lokma çıktı. Ee, çok fazla oynadım. Zaten bunu da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Taş sanatı kitabı. Böyle basit görünse bile bu çok tur yaptığınız zaman bayağı bir e, item elde ediyorsunuz. Gayet güzel bir etkinlikti. Yine lezzetli lokma çıktı. Bunları pet kasarken çok işime yarayacak. Böyle devam edelim. Şimdi bir önceki eventi de asla es geçmemiştim. Gayet güzel bir şekilde sandıklarımı kasmıştım. Ejderha elması ve safir. Ee, bu eventi de kesinlikle es geçmedim. Çünkü yeni bir serverdayım. Event yaparak ancak kasabilirim. Bakın şu şekilde ve ben birçok arttırmayı vesaire kullandım. Elimde kalanları sizlere gösteriyorum. Hani e, şu an burada tamamen kastıklarım yer almıyor. Şu şekilde e, iki yüzlü iki yüzlü birçok arttırma kastım. E, ejderha fasulyeleri benim için en önemli olan bu hızlandırıcılardı. Biyolog görevlerimi bayağı ilerlettim bu sayede. Çünkü her bir tanesi Nesne Market'te şu an kırk beş app. Bayağı bir app kasmış olduk, öyle düşünüyorum. Lezzetli lokmalar, yine bunlardan da bayağı kastım ama birçoğunu sattım. Geçit biletleri, E, canavar kitabı vesaire çıkmamıştı ve şöyle bir tanesini açtık. Şunu da ametistimiz var. Işınlayıcı, yüzükler vesaire hepsi burada yer almıyor. Ben bir kısmını gösteriyorum. Hazine biletini e, elde ediyoruz. İşte bu gümüş ve e, altın sandıklardan. Ondan sonrası zaten bizim için kar oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar, biyolog görevlerimize bakalım. Nereye gelmişim? Biyolog görevlerinde lider notuna geldim. Bu hızlandırıcılar sayesinde yani çok fazla biyolog görevim vardı. Biliyorsunuz server daha yeni olduğu için ben ork dişini bitirmiştim. Sonrası tamamen kar olarak düşünün. Liderin notuna kadar geldim ve bu elimdeki hızlandırıcılarla biyolog görevlerinin hepsini ben bitiririm. Bu benim için çok büyük bir avantaj oldu. Çünkü resmen ekstradan simyalar takmış gibi birçok e, biliyorsunuz biyolog görevlerinden saldırı hızı vesaire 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 birçok ekstradan e, yetenek geldi. Bakın Titan kalkanlarını aldım. bir M'den iki M'den bir won'dan efsun getirip kuruyorum. Hiç önemli değil çünkü beleşten kastığım efsunlar. Bakın bunların hepsi gidiyor. E, şu şekilde en son bir çoğu bandı yapmıştım. yirmi dört M işte kaldı. E, ben sonrasında denemiştim. Onu da satıyorum. Şu şekilde bir artı dokuz zırh almıştım. bir won'dan onu da efsun değiştirmeye getirip satıyorum. kırk ortalama geldi bu Zodiac pençesinde. Bunu da on yedi won'dan kurdum. Böyle bir bakır e, küpe yaptım. Zaten geçen eventten kastım gümüş yunt, yunt, yutnoriler burada. Bunları da kırkar won'dan kurdum. Ve otuz dokuz ortalamalı bir Zodiac bıçağı yaptım. Bunu sekiz won'dan kurdum. Yani bu event bana gerçekten çok şey kattı. Sadece biyolog değil, malzeme olarak da won olarak da bayağı bir ilerledik dostlarım. Antikaları göstereceğim birazdan. Sadece bunlar değil, çok fazla simya kastım. Bu eventle birlikte bakın bunlar yeşimler, bunlar safirler ve diğer çara geçeceğim şimdi. Diğer çarda diğerleri ve diğer çara geçelim. Şimdi arkadaşlar hazine avı etkinliğinden kastım simyaları sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bakalım antikalarımızı, bakın full doldurduk elmaslarımızı. Bu görevle birlikte inanılmaz getirisi oldu. İlerleyen zamanlarda satacağım. Bakın full antika, yakut envanterimizi doldurduk. Bunlar ileride yani dört beş won olur. Yeşimlerimizi fullledik, safirlerimizi fullledik, grenelar, onyx müthiş oldu. E tabii e, şimdi şöyle söyleyeyim size. Bir dakika. Bunu ucuz bulup aldım. Bunları da çok ucuzdan, şu an simya piyasası düştüğü için ucuzdan aldım. Bunları da ucuzdan aldım. Ama antikaların hepsini kendim kastım. E, o şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bu etkinlik bana gerçekten bayağı bir getirisi oldu. E, ilerleyen zamanlarda inşallah güzel itemler yapacağız. Bu şekilde.
Şimdi sizlerle birlikte bir ışınlanalım hazine biletimizde. Kaç tur bu eventi yaptığımı e, göstermek istiyorum. Şimdi böyle ışınlandık arkadaşlar. Hazine avı başladı diyor. Şunları çağıralım. Simya açmıyorum burada. Şimdi Goblin'e eşlik edeceğiz. Amaç Goblin'in ölmemesiydi zaten. Şuraya gelelim hemen. Ben bunları konuşarak yapayım. Hiç sizin canınızı sıkmayayım. Şimdi arkadaşlar burada üç tur en fazla yapıyoruz. Goblin'in hayatta kalması gerekiyor. İlkinde de şansımız yaver giderse sandığı açabilir. İkincide de, üçüncüde de. Benim şansıma genelde hep üçüncüde açtı. Buna rağmen kaç tur attığımı size göstereceğim. Ve üçüncüde açsa bile her birisi bir turdan sayılmıyor. O oyun tamamen bir turdan sayılıyor. Onu hesaba katarak kaç tur yaptığımı hesaplayın. Şimdi burada üç tane aşama var. Zaten üç, üç yerden canavar çıkacak. Dediğim gibi amaç Goblin'in ölmemesi. Ama şu an kasan bilgisayarda olduğum için üç aşamayı ise gösteremeyeceğim. Diğer bilgisayarım hiç kasmıyor da bu bilgisayar biraz kasıyor. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar diğer yerleri de ben kestim. Çünkü bu bilgisayar çok kasıyordu. Çok fazla lag oluyordu o sebepten. Şimdi bakın ilk turum dediğim gibi ilk turda da verebilir. İlk turda vermeyebilir de. Bir bakalım. Ya burada amacım size kaç tur attığımı göstermek. İlk turda verdi. Bakalım şimdi kaç tur atmışım ben bu oyunu. Bakın iki bin dört yüz doksan bir kez ben buraya ışınlanıp bu görevi yapmışım. Bazen dediğim gibi üçüncüde çıktı. Bazen ilkinde çıktı. Üçüncüde çıksa dahi bir turdan sayılıyor. Buna göre hesaplayın yani. Hani bu kadar kasmışım ama malzeme. Yani gerçekten emek vererek, gerçekten de çaba göstererek, yani öyle söyleyeyim sizlere. Amacımız zaten item yapmak, bir şeyler dizmek. Ancak etkinlikleri değerlendirerek yapabiliyoruz. Depoda bir şeyler vardı. Onları da yukarıda marka basarken aklıma geldi. Ee, bu etkinlikle beraber birçok saldırı markası, savunma markası vesaire kastım. Bunları biliyorsunuz. Ee, hepsi app ile alınan malzemeler. Tabii ki app aldıktan sonra markayla alınıyor ama bunlar gerçekten bir etkinlik yaparken oldukça değerli malzemeler. Bunlardan sadece şu an bu depoda görünen yaklaşık bir biraz da şeyde var, yançarda. Şimdi arkadaşlar ne demişler? Emek olmadan gerçekten yemek olmaz. Yani bir şeyler çabalayacaksın ki karşılığını alasın. Bu oyunu oynuyorsam keyfi bile olsa bir şeyler yapmak zorundayım yani. Şimdi şöyle bir mavi yazalım. Bir alastor açacağım. Umarım altı e, Bakalım bir dakika. H P'si bir nokta dokuz, defans bir nokta iki. Oranlar gayet güzel çıktı. Gün olarak da gayet güzel çıktı. Umarım altı çıkar ya. Bir dakika. Şöyle bir tüh, pet tipi üç çıktı. Ben yine de bunu bekleteceğim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, belki sıkıcı bir video olmuş olabilir ama gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İleride videolar gelecek. Şu an benim amacım çarı dizmek. Sizi sıkmak istemiyorum. Goblin turunu on kez atsam ne yazar değil mi? O şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.